Arkadaşlar yine tabii ki de arkadaşlar P E S oynuyoruz. Evet, sonunda P E S açıldı. Aslında dün akşam girebildim ama bugün artık hiçbir error error yoktan sıkıntısız girdim direkt. Evet arkadaşlar, bugün size bir sürprizim var. Bugün bir karakter çıkardım. Ne çıkardım biliyor musunuz? Tabii ki de Muhammed Salah çıkardık. Onun yerine Tomiyasu çıkardım. Şey e, bu arada bana Mbappe de çıktı. Ama kullanmaya gerek yok. Şimdi şey, arkadaşım bana dedi işte Tomiyasu'nun pası falan kötü. Ben de onun yerine Tomiyasu şey Tomiyasu yerine Muhammed Salah'ı koydum. Koydum. Evet. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle var. Benim bu yerler falan hepsi karışık. Evet, öyle koyuyorum. Karışık karışık. En güçlü neyse. Ben takım gücüne bakıyorum. Ona göre. Takım ruhu umurumda değil ama takım gücüne bakıyorum. Yükseltmeye çalışıyorum. Yani benim defansım iyi bence. Defans iyi bence. Kaleci de fena değil. En iyi kalecim o şu an. Arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben öyle karışık koyuyorum. Ya bana bakmayın ya. Sol kanat, sağ kanattır. Orta saha mıdır nedir öyle koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bugün takımımı değiştirmeye çalışacağım. Çünkü istiyorum. Direkt arkadaşlar buradan ekstradan ayarlar. Oyun ayarları. Oo, bunlar o şey ya. Ben bunu ben şey beçelen bir şey yaptım ama. Burada oyuna yeni karakterler gelmiş. Heh, ben de yeni görmüş gibi öyle şey yapıyorum ama. Biliyorum, evet, yeni bir kaleci mi ne gelmişti? Hemen bir bakalım. Hadi. Hadi. Tamam. Oyuncular. Evet şimdi. Okan gelmiş Almanya'dan yeni. Kele kaleci. En iyi kaleci şu an. doksan dört ve kırmızı en iyiden. Ee, Beç öyle bir şey gelmiş. O da Almanya'dan. Lewandowski var. Ben bu arada eskiden Lewandowski'ye Lewandowski diyordum ama neyse. Lewandowski var. Polonya'da ama bu doksan üç değildi. Elber var Brezilya'dan. İyi bir oyuncu o da. Yani kırmızı mı? Buraya zaten yeni bir şey gelmiş. Ben Haaland istiyorum. Yani. Messi de istiyoruz da. Şimdi Ronaldo var ama işte şey bu takastaki Ronaldo var bende. Lewandowski vardı zaten. Hı, takas yaptık işte tane. Yani ben şu an Haaland istiyorum.
Bir de Messi. Bir de şu Ronaldo'nun şu şey buradaki hali gelirse iyi olur. Yani ben bu iki tane Messi ve Haaland istiyorum abi. Bir de güzel bir kaleci gelirse seviniriz. Şuradan falan. Kaleci lazım ya. Neyse arkadaşlar ben direkt maça gelip girip geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar size P E S'te bir şey vereceğim. Bir taktik vereceğim. Videonun sonunda veririz. Bu arada e, şey ben Minecraft çekecektim de bir sıkıntı oldu Minecraft'ta. Sadece Enderman versus Mustafa yaptım. Onu da öldüremedim. Gözüne bakamıyorum ki abi. Mobilden olmuyor işte. Öyle bir sıkıntı var. Neyse. Burada arkadaşlar kötü oynayabilirim. Çünkü bu ses yerinden benim elim hep ses yerine çarpıyor. Oradan size işte ses ses falan gelmediği için oralara dokunmadan ben biraz kötü oynayabiliyorum. Neymar'ı aldık. Hadi be. Çok uzaktan mı yaptım? Biraz ileri yapsaydım iyi olurdu bence. Neyse devam edelim. Şöyle. Abi ben ama yukarıdan atacaktım da. Hadi be, adamın kalecisi fena değil ha. Şöyle bir karakter falan değiştirerek. Oradan la bir dakika oyun kasıyor abi ama ya. Videodan önce bir el attım. Kasmıyor, mis gibi oynuyordum. Şimdi kasıyor. Ben anlamadım ki. Bir de video dışı karakterler çıkartıyor. Arkadaşlar bu arada e, videoda şey kutu top açmaya çalışacağım. Videoyu durduracağım, işte görev falan yapacağım. Bir tane açalım ya. Biriktirmiyorum ki ben de. Abi çok yukarıdan yapıyorum, olmuyor. Neyse. Bende bir sıkıntı var, oynayamıyorum. Dedim işte elim oraya. Benim nasıl oynadığımı bilmiyorsunuz ama şu an. Neyse. Arkadaşlar bu arada burnum akıyor. Abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Please please. İyi de bir burnumu çekiyorum, anlarsın zaten videodan. Muhammed Salah. Bak bunda ben gol attım. Kylian Mbappe. Hayır. Ben abi kayacağım ya. Gol atmamız lazım biler. Adamın gücü vardı bin altı yüz falan derdi, gördünüz. Abi bak senin ben pasını. Nereye atıyorsun ya?
Geliyor. Kardeşim. Ver o topu sen. Mbappe. Gol! Güzel, bir sıfır. Dari dari. Şöyle alayım ben o topu senden. İleri. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe, Kylian Mbappe. Cristiano Ronaldo. Uy! İki gol, iki sıfır. Çok uzattık lan. Mükemmel, mükemmel. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar yorum, e, ne yorum atarsanız bir de şey söyleyeyim size. Bu videoya e, şey yapın. Yoruma futbolla ilgili bir şey yapın. Yorum işte futbolla ilgili bir yorum yapın, kalp atacağım. Yapanlara. Hadi be! Neyse en azından girmezdi ki zaten o. Başına tuttu. Ama belki girebilirdi. Clear olmuyor. Bak bir gün e, bir şey şut atmışım kafalık. Yemin ederim. Orada öyle bir seviniyorum ki. <laughs> Clear map, clear map. Tamam ya, hakıma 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 hakkıma hakkıma hakkıma. Hop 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 hocam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. İkinci yarı mı? Hı, anladık. Ok ok ok. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı. Keşke bağırmaya çalışayım ki hız, e, sesim güzel gelsin diye. Girmez hocam orası. Pas la. Abi bak böyle olunca ben işte hiçbir şey görmüyorum. Muhammed Salah offside olması inşallah. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Ben de bir şey istiyorum. Ya be git abi. Ben yere düşüyorum, adam hiçbir şey olmuyor. Ya sileceğim ben bu oyunu ya. Hayda. Bir offside var, bir şu sarı karttır nedir? Tok kayıyoruz, bir şey yapıyoruz. Vallahi sinirlendim. Oh canım adı değsin.
Şimdi bir söveceğim oyunu. Video yayınlanmaz. Gel sen buraya. Hayır. Neyse ikinci yere geçelim hemen. Hadi kardeşim be. Hileci misin mübarek? Haydi. Şimdi ben sana ne vermiyorum ben? Gel buraya gel gel. Sen kaşındın oğlum. Sarı kart değeri umurumda da olmaz. Şimdi ben onu kaymayacağım mı? Neyse. Vur lan şuna. Oh, girdi mi? Hadi bakayım. Beş. Ne yapıyorsunuz oğlum? Adam gol attı. Benim en başta şey var ya. Mbappe var, ben hep şeyle oynuyorum nedense. Hep Neymar çıkıyor, niye? Kylian Mbappe. Güzel bir taç atalım. on saat mi? Oyun bak senin. Abartma be oğlum. Abartma.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla kaydı durdurmuşum. Bu arada gol attım ve tam doksanlı attım. Neymar'la. <laughs> Ya abi ya. Bir video çekiyorum, kaydı almamış. Ne? Olay ne? Bana ne, bakmayacağım, direkt geçiyor. Video da uzun oldu. Yani en fazla bir on üç dakika bir şeyler yapacağım da. Abi ben niye ara pas atıyorum? Cristiano Ronaldinho, Mbappe, Muhammed Salah, Muhammed Salah. Gol! Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Çok uzun oldu video. E o zaman ne diyorum? Görüşürüz.